Evet gençler, e, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Sizlerle birlikte bugün zaten arkadaşlar başlıktan anladığınız gibi arkadaşlar sizlerle birlikte bugün arkadaşlar e, mod paketimi vereceğim. Şu arkadaşlar e, Minecraft Parodilerinin arkadaşlar kullandığım modları. Açıklama kısmında linki var arkadaşlar. Hepsini veriyorum. Ayrıca arkadaşlar ve ayrıca e, ayrı bir yerde arkadaşlar kafa oynatma modumuz da var. Ben arkadaşlar sizler için arkadaşlar bir önemli bir konu konuşmak istiyorum. Neden mi? Arkadaşlar şimdi ben e, şunu yaptım mı veya kafa oynatma modunu size gösterdim ya arkadaşlar. Nerede o? Ferdi'nin kafa oynatma modunu gösterdim arkadaşlar size. Arkadaşlar bunu benden bayağı bir isteyen kişi ve oldu. Şöyle bir yorumları okuyalım hatta. Bakın arkadaşlar, herkes kafa oynatma modunu ver. Siz şartları tam olarak galiba yerine getirmediniz. Ee, ben de arkadaşlar evet dört yüz elli abone olmamışız hala. Bu evde elli like. Ama arkadaşlar ben de arkadaşlar düşündüm, artık her bir şey yaptığımda arkadaşlar size şart istemeyeceğim. Yani direkt veriyorum arkadaşlar. Yani bir şey istediğiniz zaman arkadaşlar direkt veriyorum. Sadece gidip gidip arkadaşlar bana saçma sapan yorumlar yazmayın arkadaşlar. Bir arkadaşımız gibi. Arkadaşlarımızı ayırıyorum arkadaşlar. Bir mod için arkadaşlar bunu yapmayın. Birisi gitmiş yazmış bana arkadaşlar, isim vermek istemiyorum. Arkadaşlarımızı artık arkadaşlarımızı bitireceğiz. Ben dedim abi yani sen bilirsin kardeşim ama bu bence çok saçma geldi benim kulağıma arkadaşlar. Ben de arkadaşlar zaten arkadaşlar Dert P C'nin e, şeklini şu an sizlere hazırlıyorum. Onu da yakın zamanda vereceğim. Direkt olarak vereceğim arkadaşlar. Ama gidip gidip arkadaşlar bana saçma sapan yorumlar yazmayın. Bir de böyle yorum alırsam arkadaşlar size vermeyeceğim arkadaşlar yani. İstediğiniz şeyi vermeyeceğim. Onun için gidip gidip arkadaşlar bana saçma sapan yorumlar yazmayın. Zaten arkadaşlar bir arkadaşıma şu an arkadaşlar mod paketi verdim. Bayağı zaten size yolladım arkadaşlar. Videosunu yapayım dedim arkadaşlar. Şöyle burada videosunu yapmıştım. Bakın arkadaşlar, isterseniz buradan gidip tıklayın. Bence arkadaşlar benim verdiğim, bakın arkadaşlar burada yüklerim zaten, vereceğim size şimdi. Bence arkadaşlar bu buradan da alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada yani kardeşlerimize verdim. Ayrıca kardeşim sana da verdim bakın. Verdim abi herkese. İstersen sana da verebilirim. Ee, şöyle verelim. İstersen. Yapıştır abi, tamam. Verdim abi. Buraya da gelelim şöyle. Tamamdır arkadaşlar, yapıştırdım. Linki alan istese buradan da alabilirsin. Açıklama kısmında linki de var. Onun için gidip gidip arkadaşlar bana saçma sapan ama saçma sapan yorumlar yazmayın. Bakın arkadaşlar saçma sapan yorumlar yazmayın arkadaşlar, gerek yok yani. Bir mod için arkadaşlar arkadaşınıza ayrılmamıza gerek yok yani. Arkadaşlar videolar devam edecek arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar kardeşimin kanalında abone olmayı unutmayın. Hadi girsin oğlum. Yeni bir videosu var arkadaşlar. Çok az izlenmesi var. yirmi, yirmi iki saat önce dokuz görüntülemesi var hemen. Baya bir hızlı ilerledi arkadaşlar orada. Benden çok hızlı. Dediğim gibi arkadaşlar böyle. Ve isterseniz arkadaşlar YouTube eğitim kanalıma da abone olabilirsiniz. Şöyle bakın.
Burada arkadaşlar siz için arkadaşlar YouTube'da nasıl abone kasılır veya dört bin saat geçilir. YouTube'da canlı yayın nasıl yapılır arkadaşlar. Bilgisayarınızı hızlandırma, dumbbell küçük resim. Öyle arkadaşlar videoları yapıyorum sizler için. Neyse arkadaşlar sağda solda iki tane video var. Umarım bu videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında link var dediğim gibi oradan tıklayıp indirebilirsiniz. Gidip gidip saçma sapan yorumlar, saçma sapan yorumlar yazmayın lütfen. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.